Herkese merhabalar sevgili dostlar. Adana altı Nisan Cumartesi günü yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz sevgili dostlarım. İstanbul tahminleri de yayında mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. İstanbul'da da altı koşul bir program var. Bu yüzden tek altılı olduğu için bu videoya Adana tahminlerine daha fazla bütçe ayırdık arkadaşlar. Adana'daki yarışlarda açıkçası çok keyifli olacak gibi gözüküyor program. Bayağı zor bir program. Sürprizlere açık bir program bu yarışlar Adana'da söz konusu. Bunu belirteyim. İstanbul'da bir tane tekli bir oyun yaptık arkadaşlar. Ee, onu da söylemiş olayım. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim arkadaşlar. Videonun alt kısmında ismim var. Oğulcan Karaca yazıyor. Onun hemen yanında katıl üyeliğinden bize destek olabilirsiniz. Yine yanında teşekkürler butonu var arkadaşlar. Orada teşekkürler yazıyor. Ona tıklayıp bir defaya mahsus da destek bulunabilirsiniz. Şimdi Adana on koşu. Çim kum karışık. bir buçukta ilk yarış maiden. dört yaşlı Araplar bin üç yüz çime çıkıyorlar. Arkadaşlar dokuz at var. Pek fazla kendisini çimde göstermiş ve iyi bir şeyler yapmış safkanlar start almıyor burada. Onu belirtmem lazım. Çimde kendisini gösterip iyi bir performans sergileyen Müslüm Çelik'le altı numara Turansoy'la başlayacağız mecburi. Son yarışı kum pistte de tekrar bir denendi ama istenileni veremedi. Muhtemelen bu at tamamen çimci. E, çünkü çimde ikinci olduktan sonra kumda yedinci olması e, pek hani atın normal bir durum değil yani. O yüzden bu atın çimci olduğunu söyleyebiliriz. altı numara Turansoy'la başlıyorum. Sonra her ne kadar kum pistte iyi koşmuş olsa da çimde de şansı olabileceğini düşündüğümüz bir numara Beşir Ağa'ya şanslanacağım. Fesih Çetinbaş idaresindeki safkan henüz iyi bir derece görmedi burada ama yani olur mu olur, bir denemekte fayda var. At son dönemde birazcık daha form tutmuş vaziyette. Belki çimde bu yarışta gidebilir. O yüzden bu şansı tanıyorum bu atı arkadaşlar. Sonrasında bir yirmi sekiz sıfır üç derece gören Yusuf Cengiz idaresinde sekiz numara Aşk Rüzgarı'nı önereceğiz. Bu atın da tabii ki e, çimde dördüncülük görmüş olması yazmamıza etken oldu diyebiliriz. Ender Efe Pirkaraca hattına sahip, çimde gidebileceğini düşündüğümüz bir orijine sahip olduğunu belirtmem gerekiyor. E, geriye kalan isimlerde tuttuğunuz ettiğiniz herhangi bir safkan varsa ilave yapabilirsiniz. Biz bu kadarıyla yeterli gördük diyorum. Ve geçiyorum arkadaşlar bir sonraki koşu, ikinci koşuya. Saat ikide satış iki. Bu satışlarda bir, iki, üç bunlar sadece satış miktarı ile ilgilidir arkadaşlar. Zaten beni önceden dinleyenler bilirler ama ben yeni katılan arkadaşlarımız için de belirtiyorum. Satış koşularındaki bu yanında yazan bir, iki, üç bunlar atların satış miktarı ile ilgili. Handikap puanı ile ilgili bir durum söz konusu değil. Atların e, gelir düzeyiyle şart düzeyleriyle ilgili bir durum söz konusu değil. Tamamen rastgele bir şey yani bu. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüzde kuma çıkacaklar. Şimdi yedi atın koşacağı bir yarış. Arkadaşlar First Love üç numara Müslüm Çelik'te favorimiz. Ee, bir numara Onyx ikinci at önerimizdir. Ondan sonra burada bir üçüncü at önerimiz yok. Yani at varsa yazmak istediğiniz yazın, yoksa yazmayın. üç bir iki safkanla geçiyoruz. Üçüncü bir at yazmak isteyen varsa yazabilir.
Üçüncü koşuya geldim. Saat iki buçukta şart üç düzeyinde X birli bir yarış. Yani geçtiğimiz Temmuz ayından beri şart üçü dolmamış olan dört yukarı İngilizler bin dört yüz metrede kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar sekiz atın start alacağı bir yarış. Şimdi burada açık konuşacağız. Ee, bu mesafede bir yirmi beş seksen iki derece görmüş olan üç numara Hamaset bir hafta evvel yarış gördü, altıncı kaldı. Ee, bu iyi bir durum. Çünkü altıncılık yani kaç at koştu etti meselesi değil. Ee, şunu anlamak lazım. Bu at uzun bir aranın ardından geldi. Start aldı. altıncı oldu. Şimdi kısa bir mesafe yarışa çıkacak. E ben size soruyorum o zaman. Bu mesafede bu at etkili mi? Etkili. O zaman yarış gördü mü? Gördü. E kazanır mı? E tabii ki kazanır. Yani neden kazanmasın? üç numara Hamaset Ahmet Çelik'le birlikte bu yarışta, bu grupta, bu mesafede, bakın bilhassa bu mesafede ve de yarış gördüğü için kazanır diyorum. Bu sebeple üç numara Hamaset'i bu yarışta tek veriyorum. Muhtemelen birçok kişi burada da tek atacaktır diye düşünüyorum. Biz de aynı görüşteyiz. üç numara Hamaset'i tek veriyoruz. Sıralı ikili için Sıralı ikili için burada bir oyun yapmak istiyorsanız arkadaşlar bence yapmayın. Ama illa yapacağım diyorsanız herkes Malkoçan'a yönelecek. Ben diyorum ki iki numara Agent Touch. üç arkası iki. Bu ikiliyi bir deneyebilirsiniz, sıralı ikili. Malkoçan'a neden yönelecekler? Çünkü o da yarış gördü. yedinci kaldı. O da bu yarışta daha iyi koşabilir. Ama şunu unutmayın. Mesafe önemli. Mesafe önemli ve e, Agent Touch'ın da Malkoçan'ın da bir otuzlarda kaldığını görüyoruz. E, yalnız Malkoçan altı yaşında, Agent Touch dört yaşında. Bu farklar da arkadaşlar e, göz önünde bulundurulması gereken unsurlar. Biz burada e, tabii birazcık sürpriz bir sıralı ikili için üç arkası iki dedik. Onu da belirteyim. üç numara Hamaset tek. Dördüncü koşu saat üçte. Maiden dört yaşlı Araplar bin üç yüz çim pist yarışı. E, değerli dostlar, burada dokuz at var. Kömürhan Bey ve Sızırlı Yiğit Ekürü start alıyor. Ekürlerle başlayacağım. Yani bilhassa Sızırlı Yiğit, Ahmet Çelik idaresindeki Safkan sekiz gün evvel beşinci oldu kum pistte. Bir önceki yarış çimde bir ikinciliği var. Yani bu ikincilikten ötürü biz burada bu atı yazıyoruz. Sonra geçmişte bir yirmi yedi otuz beş derece gören bir ekürisi de var aynı zamanda. Yani o yüzden burada bu at ve ekürisi avantajlı. Başka ata geçeceğiz. Müslüm Çelik'li Yoldaş Gülü dokuz numara. yirmi bir gün evvel üçüncü olmuş. Geçen yıl da bir çim pist üçüncülü olan bir safkan haliyle yazılmayı hak ediyor. yirmi bir gün evvel diğer üçüncü olan isim Fatih Rüstem Bebek İdaresi'ndeki üç numara Parlak Demir. Bu atı da yazmanızı öneriyorum. Başka bir ata gerek var mı diye soracak olursanız yok arkadaşlar. O yüzden dört dokuz üç sıralamasıyla oyunumuzu planladık. Beşinci koşuya gelelim saat üç buçukta on beş handikap üç yaşlı İngilizler bin üç yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar burada on iki safkan start alıyor. Şimdi, şimdi, şimdi gelelim burada esas meseleye.
Arkadaşlar iki numara Inevitable. Kim biniyor? Selim Kaya. Native One temsilcisi, Danehill Dancer temsilcisi, Fransa, İrlanda. Bakın Fransa, İrlanda. Yani sentetikte, çimde inanılmaz gidecek bir orijin. Bu atın bir özelliği arkadaşlar şu. Koştuğu üç yarışta da iyi performanslar sergilemiş bir safkan ve uzun bir aranın ardından on sekiz gün evvel ilk kez çıktığı kumda kazandı. Yarış hayatının ilk startı çim pist kazandı. Bu beşinci ligde yanlış hatırlamıyorsam bir grup koşusu olması lazımdı. O tarz bir yarış. Ben bu at burada geçilmez diyorum. Yani aksini düşünen var mı bilemiyorum. Yani Last Shot yüz elli üç gün arayla geliyor. Onda birazcık e, çekincelerim var. El Lord son yarış kötüydü, çim pist yarışı. E, bu mesafede bir on yedi gören bir safkan mesela var. Hani işte hatta iki safkan var. Arkadaşlar burayı iki numara Inevitable kazanır. Selim Kaya ile birlikte iki numara Inevitable tek. Kaçıncı koşu? Beşinci koşu iki numara tek arkadaşlar. Gelelim altıncı koşuya saat dörtte. on altı handikap dört çıkar Araplar bin üç yüz çim pist yarışı. Şimdi geldik on iki atın start alacağı bir koşu. Tercihlerimiz hangi atlardır? Bir kere Kurtel Ekürisi'nin bir safkanı var burada. yedi numara Balbalam. Bu ata dikkat. yüz otuz dokuz gün arası var ama sizi aldatmasın. Kurtel Ekürisi genelde atlarını bir iki üç ay e, böyle aralar veriyorlar. Bu aralarda da bir iki ay ya bir buçuk ay zaten hazırlamış oluyorlar. E, kum pistte atlar idmanlarını yapıp devam ediyorlar, öyle söyleyeyim. Genel olarak böyle bir e, durumları söz konusu. yedi numara Balbalam da burada beklediğimiz bir isim. Müslüm Çelik'te biniyor elli iki buçuk kiloda. Şimdi devam ediyoruz. E, yarış gören isimlerden e, burada Sevalcan iki numara. üç numara Elif Nurgül. Bu atlara dikkat etmek lazım. Sonra, sonra bir yirmi dört derece görmüş bir isim Şalkızı. altmış yedi gün arası var. Geçmişte bu dereceyi gördü. Yine yapabilir. Bu mesafede bir anda fark yaratabilir. Hiç ummadığımız bir anda yani gelip kazanabilir. Dikkat edelim. Yine bir yirmi dört derece gören bir diğer isim Kırat Kızı sekiz numara. Bu atı da arkadaşlar geniş kuponda ilave edelim diyoruz. Ee, bunların haricinde tuttuğunuz bir at varsa tabii ki ekstra ilave edebilirsiniz. Bakın ne dedim? İstanbul daha az bütçe ayırdık. Daha çok bütçeyi buraya Adana'ya ayırdık. O yüzden daha fazla at yazılabilir. yedinci koşu saat dört buçuk, on altı handikap dişi dört yukarı İngilizler iki bin kum pist yarışı. Arkadaşlar burada fazla bir detay yok. Hemen kısaca geçeceğim. sekiz at start alıyor. bir numara Karsanbaş'la başlıyoruz. iki numara Blue Inferno ile devam ediyoruz. Sonrasında arkadaşlar üç Siestra, dört Moon Fairy ve arkadaşlar beş Hedefim Sensin şeklinde beş ata kadar çıkılıyor. Sıralamamız da aynen bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş şeklinde olmuştur.
sekizinci koşu saat beşte şart dört, dört yaşlı Araplar iki bin metre kum pist yarışı arkadaşlar. Burada da fazla bir detay yok. yedi atın start alacağı bu koşuda. Sadece bir şey söyleyeyim. üç numara bizim atımız değil. Yani isminde Karaca geçiyor diye onu belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Oyun önerimiz şu şekildedir. bir numara Devri Alem, iki numara Karacabey Şahı, şey üç numara Karacabey Şahı. Ardından arkadaşlar burada e, geniş kupona çıkacağım diyorsanız da iki numarayla dört numarayı yazarak garantiye gidebilirsiniz. bir üç yeterli. iki ve dört geniş kupon ilavesi. dokuzuncu koşu saat beş buçukta Maiden dört yaşlı Araplar bin üç yüz çim pist yarışı. dokuz atın start alacağı bu koşuda Ada Kız ve Kral ve Ben ekürü olarak start alıyorlar. Bilhassa Kral ve Ben'in geçmişteki bir yirmi yedi derecesine istinaden yazdırmaya başlıyorum bu isimle birlikte. bir numara arkadaşlar ilk önerimiz olacaktır sizlere. Ardından burada e, şans tanıyacağımız bir isim Mehmet Akyavuz idaresindeki Hürneva yedi numara olacak. Yani bu atın bir ikincilik elde etmiş olması daha evvel çim pistte burada yazılmasına etken oldu diyebilirim. Sonra burada ilk kez çime çıkacak olan bazı safkanlar var tabi. Onları da bir düşünmek lazım. Ee, yine tabi e, geçmişte çime çıkmış, e, iyi koşmamış ama burada iyi koşabilecek potansiyelli atlar var. Onlardan da size bir geniş kupon için şöyle bir tavsiyem var arkadaşlar. Ee, Sultan Defos temsilcisi olan e, Kaba Haydar Sultanı sekiz numaralı safkan. Çim'de bir yarış koştu ama yine de olabilir, yazabiliriz. Ve dokuz numara Prenses Anna, Kaysbert temsilcisi, Demirkır temsilcisi bu at çimde gidebilir arkadaşlar. Henüz hiç çimde koşmadı. Burada bir anda sürpriz bir galibiyete imza atabilir. Geçelim onuncu koşuya saat altıda son yarış on altı handikap dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar on üç atın start alacağı bir mücadele. Bir numara Pamukçu favoridir. Çok net bir favori bence. Ee, ama tabii ki burada bu mesafede iyi giden isimler de var. Onlara da bakacağız. Ee, arkadaşlar burada Müslüm Çelik'le birlikte Dünya Kralı sekiz numarayla devam ediyorum. Sonrasında Hışma, e, burada Eray Çizik'le birlikte e, Ruşen Ali on numarayı yine önereceğim. E, açıkçası arkadaşlar son yarış ikinci olmuş bir isim olmasıyla birlikte. E, tabi ardından yine burada Ercan Çankaya ile birlikte dört numara Belalı Tumbul diyeceğim. dört gün evvel ikinci oldu bu isim. Sonrasında, sonrasında burası son ayak. Bakın son ayak. Yani tuttuğunuz ettiğiniz bir at varsa yazın arkadaşlar. Ha, burada e, benim ekstradan bir şey söylememe gerek yok. Bütçenize uyuyorsa mesela işte on iki numara dedi son yarış kazanmış. Olabilir, gelebilir yine. Yazmak istiyorsanız yazın. İşte Kılıç Osman son yarış ikinci. Yazmak istiyorsanız yazın. Anlatabiliyor muyum? Hani burada artık bu son yarış olması sebebiyle de benim ekstradan bir şeyler de söylememe gerek kalmaması gerektiğini düşünüyorum. Burada daha fazla ilaveleri yapabilirsiniz. Bütçenize de uyuyorsa tabii ki. Bu şekilde videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi İstanbul videosunda çok az bir bütçe ayırdık. Çünkü sadece altı yarış var. Bir tane tekli bir oyun yaptık. Ee, daha çok bütçeyi Adana'ya ayırdık. O yüzden tabii ki yine küçük kuponumuzu da verdik Adana içinde. Ee, o yüzden yani herkese her bütçeye uygun oyun vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlerden de desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmanızı, videoyu beğenmenizi, katıl üyesi olmanızı rica ediyoruz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.